Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'in yeni bir videosundayız. Bugünkü videodaki amacımız e, şu binalar, ne dersiniz artık, kulübedir, işte fırındır, bu tarz asker üreten e, binalardan oluşan e, kartlarla oynayacağız. E, bunun yanına eklediğim bir e, dev var burada. Bu devi çıkartıp yerine başka bir şey koymak istiyorum. Ne koyabilirim diye bakıyorum. Minyon sürüsü kullanacağım. Minyon sürüsünü seviyorum. Ee, hemen ölseler de. Kesin zaten rakip de ok alacak yine. Her videoda benim başım belaya sokan o oklar olacaktır. Ama hemen girelim bakalım ne olacak. Zaten troll bir deste. Bu destelerle kazanılır mı bilmiyorum. Çok kolay savunulabiliyor. Yani bir bomban varsa, bir roketin varsa, bir alev topun varsa, bir okun varsa hemen savuşturabiliyorsun. Atıyorsun zaten hepsine çarpıyor. Kuleye bile hasar vermiş olursunuz ayrıyetten. Ee, bilmiyorum, hemen şöyle merkeze yakın koymak istiyorum. Bir şey atarsa belki ona da çarpar diye ama genelde sağa doğru atıyorlar. Çarpmıyor. Allah, param varken barbar kulübesinde koyun. İksirim varken. Evet. Gördüğünüz gibi havadan geldi. Şimdi onu nasıl savunacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Yani şu minyon sürümü çıkartmak istiyorum bir an önce de. O çıkana kadar bayağı bir hasar alacağız. En azından yavru ejderi indirebilmişiz. Bu da güzel bir şey. Ya bir Valkür neler yaptı. Görüyorsunuz. Şurada hemen minyon sürüsünü göndereyim. Belki aradan sıvışır bir kule. Tabii ki sıvışmadı. Neyse, en azından bayağı bir canını aldık. Belki bir daha oradan gideriz, bir işe yarar. Adam sağ taraf savunsa iyi olur. Hemen şuraya yine fırını koyacağım. O alev kıvılcımlar işe yarıyor bayağı. Evet. İskeletler savunmaya yetmeyecek.
Evet, ilk kulemizi verdik. Gördüğünüz gibi. Cadı ne tarafa gideceğim cadı? Bu tarafa gitmeyi tercih etti. Sağa döndü direkt. Burada doksan sekiz cam bırakmışız. Şuraya hemen bir goblin fıçısı atıp alacağım. Kaybetsek de bari kupamız olsun. Adam bombacı gönderdi. Bir tane şey. Minyon sürüsünü göndereceğim. Buraya da bir goblin kulübesi koyayım. Belki minyonlarla beraber giderler diyeceğim de. Adam bir şey atar kesin oraya. Yoğun bir şekilde askerlerimiz gidiyor ama hepsi tek vuruşluk cana sahip oldukları için pek işe yaradığını söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Bunlar giderken e, aynayla hemen bir minyon sürüsü daha göndereyim. Adam niye sürekli bu taraftan geliyor? Şuradan gelip şu kuleye de alsan kazansan fena olmaz yani. Evet, maç uzadı. Yine bayağı dayandık. Ben bu kadar dayanacağımı düşünmüyordum açıkçası. Gördüğünüz gibi kıvılcımlar tek attı yani. Arkadaşlar kazanacağız mı ya? Bu nedir ya? O cadı inerse kazanma şansımız var yani. Kazanıyor muyuz? Arkadaşlar kazandık. Troll desteğiyle kazandık. Maşallah yani. Ee, tebrik ediyorum. İyi oyun diyeceğim rakibime. Evet, altın sandığın da sahibi olduk. Bence güzeldi ya. Ben zevk aldım yani bu desteğiyle kazanmak. Adamın yani roketi ve oku tarzı bir şey olmadığı için bence kazandık. Çünkü binalarım e, son damlasına kadar, yani kanının son damlasına kadar orada durmayı başardılar. Ben bu desteği bir kere daha denemiştim video haricinde. Adam hep sürekli ok falan gönderiyorlardı. O yüzden pek bir şey yapamıyordum. Şöyle ayrı koyayım ya. Yine bir şey atacaklar. Şunu koyayım, şu çok değerli bir şey değil. Evet, şu iki kıvılcım çıkartan fırınlar orayı bayağı üzecek bence. Bir de şöyle yapayım. Ok, aa, ok olmasın ya. Nefret ediyorum şu oktan. İşte goblin fıçısını atayım. Oku ona atamaz bari. Bunlar buna vururken bunlar da buraya patlar. İyi bir can götürmüş oluruz yani. Ok gördüğünüz gibi sekiz yüze kadar indirdik. Okları adam buraya kullanması lazım. Yoksa bayağı bir can yakacağız yani.
Bir savunma binası koymak istiyorum. Adam iyi geliyor şu anda. Kuleyi kaybedebiliriz ya. Evet, gördüğünüz gibi kuleyi verdik yani. Kaçarı yok. Arkadaşlar şimdi minyon sürüsünü gönderip aynayla da minyon sürüsünü göndermek istiyorum. Adam ilk minyon sürüsüne çünkü ok kullanacak. Onun öncesine bir barbar kulübesi koyayım ya. Yani biraz defansı yüksek bir askerlerimiz çıksın. Ben şuraya bir minyon sürüsü koyayım. Adam daha yeni barbar bıraktı. Okları biraz geç gelecek. Evet, geldi. Tek atamadı hemen diğer e, adamın okları düşük herhalde ya. Benim minyonlarım da dokuzuncu seviye, tek atamıyor. Tek atamaması bile güzel bir şey. Maşallah ne çabuk açıldı. Mübarek. Ona açıldıysa buna açılmayacak. O minyonların neyle savaşmaya çalışıyor? Bir minyon sürüsü daha göndereyim. Eee bombası da var maşallah. Buna da okların açılmıştır kesin. Binaya vurun ya, binaya vurun. Gördüğünüz gibi adamın oku hunharca açılıyor. Bombacı görmez inşallah orayı. Abi ya, bir kule aldık. En azından bir kule almış olacak. Atma, ok atma, ok atma, ok atma, ok atma, ok at, at, atma. Okları Allah'tan tekleyemiyor ya. Ezik okları varmış adamın. Kaçıncı seviye merak ettim. Benim minyonlarım da dokuz tabi. Rakip de altıncı seviye. Fazla yüksek değil o yüzden. Adamın oku tek atamıyor, yine ok at. Roketin var, şeyin var, alev topun var. Ha, onu atsana. Kardeşim ne söylüyor?
Evet arkadaşlar, maç bitti. Gördüğünüz gibi e, ilk maçı kazanmıştık. Bu maçta ise berabere kalmayı başardık. E, zevkli oluyor aslında. Yani çok kazanma ihtimaliniz yüksek değil ama yani oyunda her zaman kazanmak olmaz. Biraz zevk almak lazım. E, çok çok taktığınız zaman da bu sefer insan sıkılıyor, yani strese giriyor kaybettiği zaman. Bu tarz şeyler denemek bence daha zevkli. Hani bilmiyorum, sürekli bu tarz videolar yapıyorum zaten kanala bakarsanız, işte ucuz askerler, pahalı askerler, yok savunma binalarından oluşan kartlar falan. Ee, direkt savaştım. Herhalde bir domuz binici taktiği var. Onun haricinde hep böyle troll şeyler yapmaya çalışıyorum. Şunu dokuz taşa bitirelim bakalım ne çıkacak. Pekka falan çıktı. Neyse, bunu açalım da bari. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videoda böyle oldu. Bence zevkliydi, güzeldi. Bir maç kazandık. Bir maçta ise berabere kaldık. Kaybetmedik. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalımız daha yeni. Gelişmemiz için abone olmayı unutmayın. Ee, Clash, Clash of Clans videolarım da mevcut. Kanalıma göz atarsanız iyi olur. Takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.